Hey Pupkin, bugün seninle soygun yapacağız. Tamam. Hemen üstlerimizi giyelim de gidelim. Şöyle üstlerimizi giyip gelelim biz. Tamam, şimdi üstümüzü giyip şimdi gidiyoruz. Pumpkin bak kimseye yakalanma. Tamam Apple. Evet, birazdan bankaya varacağız sonunda. Bankaya birazdan gideceğiz. Of, banka çok uzakta ya, değil mi? Evet. <clears throat> Bu arada bak sakın ıskalama. Aa, geldik. Ben o zaman burada durak gel. Ben üste çıkıyorum. Üf. Tamam çıktım. Aa, düşeceğim. Of, sana düştüm. Hadi. Lan oğlum çok çaktırmasana. Tamam tamam çıktım. Oh, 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 oh. Tamam. Hemen bir yatalım hemen yere. Hemen. Ah. Ah. Neyse ki iğnem yanımdaydı. Tamam, sonunda iğnemi yaptım, hem de yerimi de aldım. Oyun birazdan soyguna başlıyoruz, tamam mı? Tamam. Eller havaya, eller havaya, eller havaya. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Eller havaya, silah var. Örnek olarak bu robotta göstereceğim de bu ölmüyor. Tam kendisi ölür o zaman. Hemen eller havaya, hemen. Hemen. Tık şunu. Vallahi eller havaya, vallahi sıkarım. Ölmüyor ki. Gördünüz mü? Ölürsünüz böyle. Hemen paraları ver lan. Polisleri çağırırım. Tamam çağır bakalım. Bak geliyorlar 5 saniyeye. 5 saniye gelecekler, bekle. Geldim. Oğlum bak sakın hareket etme. Bana sıkarsan sık. Ama o bankacıyı kurtaramazsınız. Hayır Melon. Melon'u öldürdünüz, o zaman ben de bankacıyı öldürürüm. Al al. Böyle ölür. Hayır kurtaramadım. Patronum beni öldürecek. Patronum beni öldürecek. O zaman ben bari kaçayım. Uuu, kaçın. Ay kaç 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 kaç. Neyse kaçtı.
Sonunda kaçabildiğim kadar kaçtım ama kesinlikle o popkin de gelecek, popkin. Neyse bekleyeyim o zaman burada, belki gelirse ateş edeceğim ona. İlk bir döneyim de bir. Sonra adam gelirse beni arkadan vurmasın. Neyse bekliyorum ben burada. Kardeşim öldü, o zaman ona iğne yapacağım. Şunları bir sileceğim ama ilk önce. Şunlar bir gitsin de hiçbir işe yaramıyorlar. Hayır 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 hayır, kardeşim de gidecek yoksa. Kardeşimi alayım bir. Kardeşim. Öyle bir dur, ben şunları bir sileyim. Dur, yanlış yaptık. Siliyorum şimdi komut, özel bir komutla. Tamam. Şimdi sana iğne yapacağım kardeşim. Lütfen ölme, iğne yapacağım şimdi sana. Kardeşim iğne yaptım, şimdi gidip savaşmaya devam. Döneyim ben. Şimdi gideceğiz ve intikamı alacağız. Bu ne ya? Yerde de hep kol parçaları var. Neyse gitmeye devam edelim. İnşallah polisle karşılaşırız da onu sonra işini bitirelim. Ama bak kafasına sıkacağım ben, tamam mı? Sen o yüzden arkama geç abicim. Tamam, arkana geçtim çünkü onu görürsek hatta kendime yelek de takayım ben, duralım bir. Oğlum var ya, şu anda ölmemiz imkansız çünkü en kaliteli malları aldım. Neyse hadi yürümeye devam. Hadi gidelim. Bu arada bunun içinde hareket etmek zor biliyorum. Aa, baksana ayağa bile kalkamıyoruz çünkü demirden zırh çok ağır oluyor. Neyse gidelim hadi. Ne oluyor lan? Hadi gidelim biraz. Bir saat sonra. Aha bulduk seni. Sen niye benim kardeşime vurdun he? He? Kardeşime niye vurdun? Söyle. Olamaz, geldiler. Hayır, ben sadece görevimi yapmak istemiştim. O zaman biz de görevimizi yapalım. Gördün mü? Bizim de görevimiz var. İğnem vardı, görmüyorlar şu anda. İğnemi yapayım. Lan bu nasıl canlandı? Şimdi sıra bende alan. Bekle sen. Al sana. Al lan. İşlemiyor. Kafana. İşlemiyor. Hayır. Çok fazla orijinal mallar almışlar. Aa, bende sadece göğüslük var. Şimdi senden intikam vakti. Ah, acıdı mı? Aa, çok acıdı. Aa.
Ah. Bak böyle fake'ler atarım. Bak. Seni öldürürüm oğlum. Kardeşim Melon, al silah sana bırakıyorum. Bu senin hakkın. Dur abi dur. Sakin ol. Abi silah ver bir. Abi bana silah versene bir, tamam. Abi öyle bir silah verdin ki var ya, ben bununla adama bir vursam adam ölecek şimdi. Sniper severim. O zaman abi vuruşu yapıyorum. Adamın can yeleği bile korumayacak. Ahaha. Ne oldu kardeşim? He? He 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 he? Sen beni öldün. Öldürdün sen beni he? He? Güzel miymiş? He? He? Görevimi yapıyormuşum. Al ben de görevimi yapıyorum şu anda. İntikam soğukkandır oğlum bak. Bunu sakın unutma. Böyle ölürsün. Adam ol. Aa, iğnem vardı. Tamam, iğneni yaptın mı? Tamam. O zaman ben buraya bir tane kılıç koydum. Bunu ne yapacaksın biliyor musun? Bekle sen bekle. Şu ilk bir silahı bir atalım. Ben buraya bir kılıç koydum değil mi? Ben o kılıcı senin üstüne kullanmadan bana rahat yok. Anlıyor musun beni? Bekle be. İlk ben bir kılıcı bir şey yapalım. Tamam. Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Silah sıkarım. Sakın. Sakın. Al sana. Midene kadar gitsin bu. Ah, ah. Oh be, sonunda ciğerlerim rahatladı kardeşim. Benim de. Ne kadar desem var. Kardeşim. Hı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.